Bu şehirdeki herkes neden aynı binada yaşıyor? Dünyanın en tuhaf şehri Whittier, Alaska. Ruhi Çenet.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Yaşadığınız binanın sadece
Abi 2 saat oldu ya dostum. Güzel kardeşim. Bugünün yayını böyle. Beğenmiyorsan senin tercihin sevgili dostum. Hani bu zaten sürpriz bir şey değil. Böyle olacağını söyledik bugünkü yayının.
eviniz değil, adeta tüm şehriniz olduğunu düşünün. Aklınıza gelebilecek bütün ihtiyaçların tek çatı altında toplandığı bu binada insanlar markete, postaneye, hatta notere yalnızca bir asansör yolculuğu mesafesinde anında gidebiliyor. Dışarı
Ha, her şey. Her şey şehirde.
postaneye, hatta notere yalnızca bir asansör yolculuğu mesafesinde anında gidebiliyor. Dışarıdaki fırtına ve metrelerce yükseklikteki kara rağmen burada yaşayan çocuklar binalarında bulunan yeraltı tüneli sayesinde okula ulaşıyor. Alaska'nın güneyinde bulunan Whittier, üç tarafını çeviren yüksek dağlar ve okyanus arasına gizlenmiş bir sahil yerleşkesi. Yaklaşık 51 kilometre kare olan yüz ölçümünde tüm nüfusu için yalnızca tek bir konut kompleksi bulunmakta. Whittier'lılar için yaşadıkları
Çok şey değil mi ya? Çok zor bir hayat lan.
binanın koridorlarında yürümek bir mahallenin sokaklarında dolaşmak anlamına geliyor. Polis şefiyle markette pijamayla selamlaşmak ya da çamaşırhanede belediye başkanıyla karşılaşmak halk için oldukça sıradan bir durum. Şimdi Whittier'e geçmek için tünelin başında bekliyoruz. Bu tek yönlü bir tünel. Önce karşıdan gelenler geçecek. Daha sonra biz geçeceğiz. Okay, thank you very much. Have a nice day. Şehre giriş ve çıkışların sağlanabilmesi için tünel yarım saatte bir yön değiştirilerek kullanılıyor. Fiziksel koşulları ve zaman sınırlamalarından dolayı bisikletlerin veya yayaların geçişine izin verilmiyor tabii ki. Girişteki üçgen formundaki çatı olası bir çığ felaketinde tünelin kapanmasını önlüyor. Whittier'ı tam 80 yıldır dünyaya bağlayan tek karayolu Anton Anderson Memorial Tüneli. Dağın içinden geçen bu 4 kilometrelik tünel ABD ordusu tarafından ilkte yalnızca bir demir yolu olarak inşa edilmişti ve ancak 2000 yılında araç trafiğine açıldı. Whittier'e ulaşmanın diğer bir yolu ise tabii ki okyanus üzerinden ama karadan tek yol bu gördüğünüz tek yönlü tünel. Karşı taraf geçti, tren geçti. Şimdi biz geçiyoruz.
Yani mesela şehirde bir katil varsa aynı binadasın. Ama mesela yan komşun polis. Değişik bir şey lan. Herhalde burada da katil yoktur ya.
Edindiğim ilk izlenim burada liman faaliyetlerinin yoğunluğu. Bu görmüş olduğunuz yapılar balıkçılık ve turizm için kullanılan depo alanları. Tüm şehrin yaşadığı bina ise orada. Tasarımı Sovyetler Birliği'nin konstruktivist mimarisini anımsatıyor. Şu an adeta tüm şehrin tek çatı altında yaşadığı Begich Towers'ın önündeyim. Bakalım içeride bizi ne bekliyor.
Tüm şehir şimdi buradan ibaret yani şey olarak. Yaşamıdır işte belediye binası osu busu her şey burada.
Giriş katında bizi tarihi görseller karşılıyor. Bina 1956 yılında ABD ordusuna Soğuk Savaş döneminde hizmet vermesi için inşa edilmişti. 14 kattan oluşan binada toplamda 196 daire var ve 1000 kişilik bir nüfusa yaşam alanı sağlayacak kadar büyük bir kapasiteye sahip. Bünyesinde bir market, bir çamaşırhane, depo alanları, çocuklar için bir kapalı oyun alanı, iki kilise, belediye ofisleri, tünelle birleşik bir okul, bir postane ve hatta bir noter dahi mevcut. Burada yaşayanlar Whittier'ın soğuk kış günlerinde haftalarca binadan çıkmadan hayatlarını sürdürüyor. Burası gündelik ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız küçük bir
Peki bir şey sormak istiyorum yani. Hani burada yaşamaları için özel sebep ne? Mesela yani hani belki de zaten giden çok oluyordur. Kalanlar bu kadardır. Hani burayı tehdit burayı tercih edenler burada kalıyordur. İş. Ya da burada doğduğu için mi acaba yani? İş. <clears throat> Hani çok zor bir yer olduğundan dolayı söylüyorum arkadaşlar. Hani iş için ben de biliyorum orada yaşarsın burada yaşarsın da burası biraz zorlu bir yere benziyor. Acaba çok mu para kazanıyorlar? Bilmiyorum ki. Ya da kazandığı parayı ne yapacak? Zaten herkes aynı binada yaşıyor. Ne yapacak adam parasını ödemese sokağa mı atacaklar adamı?
çarşı gibi. Biraz ilerlediğimizde karşımıza ilk Cozy Corner Store çıkıyor. I see that you are well stocked for everybody's needs. Konserve gıdadan kişisel bakım ürünlerine kadar her şey Cozy Corner Store'da mevcut. Binada eczane yok fakat reçetesiz satılan ağrı kesici gibi basit ilaçları ve takviye edici gıdaları yine bu markette bulmak mümkün.
Para kazanmak için gelen vardır evet belki.
Gördüğünüz gibi burada kravatlar dahi var. Her şeyin iç içe olduğu küçük ama çok kullanışlı bir marketteyiz. Giriş katının bir diğer bölümü ise çamaşır odası olarak kullanılıyor. İsteyenler burada ücret karşılığında çamaşırlarını yıkayabiliyorlar. Aynı zamanda yıkama işleminin tamamlanmasını beklerken buradaki otomatlardan da yiyecek ve içecek alabiliyorlar. Bu ATM'dense bankacılık işlemlerini hızlı bir şekilde hallediyorlar. Binanın bir şehrin caddeleri gibi kullanılan uzun koridorlarında sesin absorbe edilmesi için dokulu tavanlar kullanılmış. İnsanlar giriş kattaki bu noterlik bürosunda evrak işlerini çok hızlı bir şekilde halledebiliyorlar. Her yerde kameraları görüyorsunuz. Binanın her yerini güvenlik
Çok önemli değil mi zaten? Herkes aynı yerde yaşıyor yani. Bayağı önemli la. Arkadaşlar videoda zaten açıklıyordur. Siz bana açıklama yazmayın. Herkes videoya odaklansın ya. İlla ki videoda buna yer veriyorlardır zaten. Kendinizi yormayın.
kamerasıyla gözetliyorlar. Burada suç oranı çok düşük ama basit hırsızlıklar, küçük tartışmalar olabiliyor. Kısa bir süre öncesine kadar Begich Towers'ta bir polis karakolu da bulunuyordu.
Olabilir tabii.
Öyle ki burada yaşayan bir sakinin kendi binasında gözaltına alınma ve geceyi yine binanın içindeki bir kodeste geçirme ihtimali de vardı. Şimdi bodrum katına doğru merdivenlerden iniyoruz.
Çok ilginç la.
Burası binanın depo alanı. Her dairenin kendi deposu var burada. Binada iki farklı Hristiyan topluluğu için iki ayrı kilise var. Her pazar saat 9'da başlayan Samoa dilinde okunan ayinleri bodrum katındaki New Light Kilisesi'nden duymak mümkün. Whittier Christian Community Kilisesi ise 7. katta bulunuyor ve ayinlerine saat 11'de başlıyor. Begich Towers dışarıdan bakıldığında bir bütün olarak gözükse de aslında aralarında 20'şer santimetre boşluk bırakılmış 3 ayrı binadan oluşuyor. Bu olası bir deprem anında 3 segmentin birbirine zarar vermeden salınmasını sağlıyor ve binanın yapısal hasar alma riskini azaltıyor. Bu gördüğünüz boşluk işte yukarıdaki siyah şeritle kapatılmış olan boşluk. Aşağıya doğru devam ediyor. Yerin altına kadar olan bir boşluk söz konusu. Yangına ve depreme dayanıklı inşa edilen bu bina dünyanın ikinci en şiddetli depremi olarak kayda geçen 9.2 büyüklüğündeki 1964 Büyük Alaska depreminde bile belirgin bir hasar almadı. O anda sadece binanın dışında kalmış 13 kişi oluşmuş tsunami'den dolayı hayatını kaybetmişti. Gördüğünüz gibi 15 kat gözüküyor burada. Halbuki
9.2 diyor bak ha.
bina 14 katlı. 13. kat yok çünkü uğursuzluk getirdiğine inanıyorlar. Binanın en üstteki iki katı buraya tatil için gemilerle gelen turistlere kahvaltı ve oda hizmeti veren bir pansiyon olarak kullanılmakta.
Ana harbi la. 13. kat yok.
Yani burada pansiyon da var. 15. kattaki bu salonsa ev sahiplerinin bir araya gelip karar aldığı salon. Yani yerleşim yeri bir bakıma buradan yönetiliyor. Burada yaşları 3 ile 18 arasında değişen yaklaşık 35 kadar çocuk binanın sunduğu fiziksel imkanlar sayesinde sıra dışı bir okul hayatı deneyimliyor. Yerleşim yerindeki tek eğitim kurumu olan Whittier Community School, Begich Towers'a yeraltı tüneliyle bağlı. Yani buradaki öğrenciler isterlerse bu tünelden pijama ve terlikle okullarına anında ulaşabilirler. Okul ve ev onlar için iç içe geçmiş kavramlar. Öğretmenler kahvaltıyı öğrencilerine burada hazırlıyorlar ve hep beraber kahvaltı ediyorlar. Tıpkı bir aile gibi. Okulda farklı yaş ve seviyelerdeki öğrencilerin aynı derslikte öğrenim gördüğü karma eğitim modeli uygulanmakta. Öğrenciler
Evet, ben de onu diyecektim şimdi, 35 de hepsi aynı yaşta değil. Her birine farklı eğitim verilmesi gerekiyor.
ödevlerini tamamlamakta zorluk çekerlerse ya da danışmak istedikleri bir konu olursa komşuları olan öğretmenlerinin kapısını her zaman çalabilirler.
You've seen the mountains and stuff. I've lived everywhere, and you can't get the views like that here.
We're isolated from the big city and the big everything that's going on in the city.
You feel like everybody's your neighbor.
How many people actually live here?
I think the whole population of Whittier is like 300.
What is the average age in the building?
Range between maybe like 30 to 50 years old, I would assume, yeah.
Whittier'de yürürken gördüğünüz yüzlerin çeşitliliği ve bölgenin çok kültürlülüğü karşısında kozmopolit bir şehirde olduğunuz hissine kapılıyorsunuz. Bunun nedeni birçok Pasifik adalının Alaska'nın büyük balıkçılık endüstrisinde
Arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Neden herkes espri yapma peşinde?
Çalışma umuduyla buraya gelmesi.
We have a very large Samoan population here, Filipinos, some native, some white. The school is very diverse. I think that if they sing happy birthday, they'll sing happy birthday in maybe 2 or 3 languages.
Why most of the people live in under one roof?
Yeah.
Well, so you can't hear, there really isn't a lot of usable land.
Tehlikeli diye mi acaba?
The rest of it is either owned by the federal government or it's owned by the railroad. Like literally this is really the only place to live.
There used to be the mayor's office and police department and a jail in the building, right?
Artık ihtiyaç yok o zaman.
Yeah.
Yeah. Was that jail ever used?
Yes. I remember when a cop handcuffed a man to the stop sign outside there and left him there for a while.
There used to be a clinic, I guess.
It was on the 3rd floor, and that was actually so convenient.
Artık niye yok?
What is the average rent here?
One room, 700, and two rooms like 1,000, three rooms is 1,200.
Yeah.
It's all including the utilities.
Ha, faturalar falan her şey dahilmiş.
Whittier'da ortalama bir daireye hoş geldiniz.
Kime ödüyorlar?
Klasik Amerikan mutfağıyla başlıyor. Burası 1+1 bir daire. Burada CD, DVD tüketildiğini görüyoruz. Hatta kaset dahi tüketiliyor. İnsanlar burada daha yaş ortalaması yüksek olduğu için daha geleneksel şeyler tüketiyor. Amerika bir tüketim toplumu olmasına rağmen burada her şeyi çok kolay bulamıyor insanlar. Modası geçen, teknolojisi eskiyen şeyler dahi burada varlığını sürdürmeye devam ediyor. Şu anda satılık olan bu daire 175.500 dolar ile alıcısını bekliyor. What are the downsides of living here?
It has its depressing side. Over here, you can hear a pin drop or the wind blowing in the
Ya burada yaşayacak kişi çok sakin, huzurlu bir hayat ama bir yandan da sıkıcı bir hayat yani. Sadece sakin, düz, rutin bir hayat yani. Çok değişecek bir şeyler yaşamıyorlardır ya.
window and
Dünyadan büyük oranda izole olması artık bölgenin popüler kültürü haline gelmiş.
Evet, izole bir hayat.
Whittier'ın tutsağı baskılı giysiler giyen insanlar görüyorsunuz. Whittier sakinleri hayatlarını adeta tünelin çalışma saatine göre yaşıyor. Eğer yerliler şehrin dışında zaman geçirmek istiyorlarsa tünelin gece 11.15'teki kapanış saatine yetişmeleri gerekiyor.
Harbi la.
Aksi takdirde ertesi sabah 5.30'da tünel yeniden trafiğe açılana kadar arabalarında uyumak zorunda kalıyorlar.
Ha.
came all the way here and missed the tunnel. Ended up camping on the other side and hoping you got enough fuel for your heater.
If anybody commit any crimes over here, so you cannot escape.
Tamam.
<laughs> Yeah.
They call the tunnel and they close that door.
<laughs> Harbi lan, nereden kaçacak ki oğlum?
So this side, the ocean. This side, mountain.
Whittier'da hizmet ve alışveriş imkanları sınırlı ve ürünler ulaşım maliyetlerinden dolayı pahalı olduğundan bölge sakinleri belirli ihtiyaçlarını karşılamak için şehir dışına çıkmak zorunda kalıyor.
To go to Anchorage and get a haircut is it takes too much time out of my day.
Ha.
If your car breaks
Neden burada yaşıyorsunuz sorusu gelse güzel olur ya.
down, you're pretty screwed.
Since the tunnel is closed during midnight, if someone needs to go to a hospital,
Fire trucks, paramedics, they have free, unless there's an actual train going through it at the time.
I heard that the tunnel was open to the public use for the cars in the year 2000. Before that, how were people providing their needs?
The train.
Train. You could drive your vehicle onto a train bed and train into Whittier.
Ha, vagona park ediyor.
There was only one day of the week that the train actually left early in the morning and then came back later at night, and that was on Wednesday.
Has the tunnel ever got stuck for a long time?
Yes. We've had avalanches. There was a rock slide on the other side a few years back. That train tunnel was closed.
Ne yaptılar?
For how long?
I don't want to say 3 months.
3 ayda fazla lan.
Whittier dış dünyaya kapalı yapısıyla daha içe dönük kişilere hitap ediyor gibi gözükse de sakinlerine güçlü bir topluluk duygusu içinde yakın ilişkiler kurma imkanı sağlıyor.
If somebody needs something, I mean, I have people who come in like, Beverly, I don't have any cat food.
Ya buradaki herkesin ilişkisi çok sağlamdır, çok kuvvetlidir. Yoksa hayat geçmez oğlum burada. Ya burada kendi arasında herkes sosyalleşecek. Yoksa eziyet olur ya. Düşünsene, her komşu birbirine düşman.
I mean, you can come in and don't have to sweat about your car being unlocked. Plus, it's community. Everybody look out for your stuff.
Doğrudur.
Whittier sakinlerinin özellikle yaz aylarında şehre inen Amerika siyah ayılarına karşı tedbirli olması gerekmekte.
One time there was a very big bear. I could hear a lot of noise and the, what is it? What is it? Finally, the cop comes up and says, I got him out. He said, I scared the shit out of him. And I said, I bet. And he goes, no, really, I scared the shit out of him. It's there <laughs> in the doorway.
<laughs>
Kış mevsiminde Whittier'ı saatte 95 km hızla esen ve ağaçları kökünden sökebilecek fırtınalarla ortalama -5 dereceye düşen acımasız soğuklar ve 5 metrelik kar yağışı esir alıyor. Bu zorlu koşullarda yerliler daha çok iç mekan aktivitelerine yöneliyor.
In the wintertime, play video game or try to go down to the gym or go sledding.
Whittier'ın ekonomisi turizm, balıkçılık, gemicilik, kargo taşımacılığı ve liman faaliyetleri üzerine kurulmuştur. Liman turizminin yanı sıra Alaska Demiryolları şirketi de nüfusun bir kısmına istihdam sağlıyor.
He.
Nüfusun %7.1'i yoksulluk sınırının altında yaşarken işsizlik oranı %9.2 seviyesinde. Her yıl yaklaşık 800 bin turist kruz gemileriyle bu ilginç yerleşkeye akın ediyor. Whittier 1. Dünya
Gitmek isterdim bu arada ya.
Savaşı'nda ABD ordusuna donmayan derin su limanı ve üssün gizli kalmasına yardımcı olan bulutlu dağlık topografyasıyla önemli bir stratejik nokta olarak hizmet ediyordu.
ABD ordusu askeri birliğini güçlendirmek için tek çatı altında bir şehir konseptli Begich
Ne yapacaksın oğlum orada? Yani bir gidip gezmek isterdim yani. Farklı bir hayat, farklı bir yaşam tarzı. Çok farklı bir yer yani oğlum. Bir de dediği gibi harbiden çok stratejik konumlu bir yer yani. Burada farklı şeyler de vardır bence. Eskiden kalma böyle turistik şeyleri vardır.
ABD ordusu askeri birliğini güçlendirmek için tek çatı altında bir şehir konseptli Begich Towers ile birlikte 1953 yılında Buckner Building'i de inşa etti.
Baksana.
Devasa bir kaleden farksız olan Buckner Building, hastane, diş hekimi ofisi, atış talimi için iki poligon, 6 hücreli bir hapishane, postane, banka, berber dükkanı, tiyatro ve bowling salonu gibi pek çok farklı bölümden oluşuyordu. 1960'ların başında ordunun geri çekilmesiyle Begich Towers kullanılmaya devam ederken bu bina günümüzde zemini bira kutuları ve duvarları ise grafiti ve küf kaplı şekilde, hatta içinde kış uykusuna yatan ayılarla beraber kaderine terk edilmiş bir durumda. Begich Towers her ne
Yani hiç hayal etmeyin, buraya torbacı morbacı girmez arkadaşlar harbiden. Buraya bildiğin ayı iner buraya, o torbacı morbacı girdi mi onu öldürür amına koyayım.
içinde kış uykusuna yatan ayılarla beraber kaderine terk
Gerçi torbacı da zaten bir tane vardır herhalde şehirde ya.
edilmiş bir durumda. Begich Towers her ne kadar daha parlak bir geçmişe sahip olmuş olsa da yenilmez değil. 70 yaşına yakın bir yapı olarak ekonomik ömrünü doldurmaya başladı ve sadece bina sakinleri için değil, yerleşkenin geleceği için de önemli. Çünkü Whittier'da yaşanabilir arazinin tamamına Alaska Demiryolu sahip. Bu nedenle burada ev inşa edecek ve halkın tamamını yaşatacak başka bir alan yok.
I hope that it stays like this for forever.
Bak. Burayı tercih ediyorlardır. Ben ilk başta o soruyu o yüzden sordum. Yani burada çünkü burayı sevmeyecek, yani burada zorunluluktan yaşamaz abi insanlar. Burayı gerçekten tercih ediyorlardır. Burayı seviyorlardır. Yoksa burada durulmaz yani, anladın mı?
I don't know if it will.
İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere. Ben Ruhi Çenet.
Evet ya, chatte 5-10 tane falan bazı küçük arkadaşlarımız var. Yeni izleyiciler herhalde editlerden meditlerden görüyorlar. Her şeyi espri yapmaya çalışıyorlar. Düzelir arkadaşlar, takmayın kafanızı ya. Burada şu anda zaten